Evet.
Maç da yoktu dün. Gerçi siz bir maç yaptınız ama.
Maç yoktu ama ateşli bir program vardı dün akşam.
<laughs> Ateşli bir maç oldu.
Ben de oradaydım.
<laughs>
<laughs> O programdaydım.
Bir Quaresma bir sen zaten.
Evet.
Günaydın ahali, günaydın, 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 günaydın.
Günaydın herkese.
Günaydın, günaydın.
Türkiye Kupası finali tahminlerinizi alabilir miyim diyor.
Turda ya. İkinci turda.
Abi Allah rızası için selam verin diyorlar. Ama hep veriyoruz ya.
Aleykümselam.
Merhaba abi. Tamam. Merhaba. Şey ama yani 3 kamera sırayla yayına girdiği için tabii belki sonuncuya denk gelmemiştir.
Günaydın. Evet.
Selam vermiştik. Tekrar herkese selam.
Ne var bugün?
Peki. Vallahi dün işte Aziz Bey'in bizim programa bağlanması var.
Başkan atışmaları. Katkıları.
Gergin ve biraz sinirliydi
Evet.
Aziz Yıldırım'ı da yayına bekliyoruz diyenler var abi.
Sayın Başkan. Vallahi iyi olur. İyi olur.
Ben bir de Ünal Aysal'ı çağırırım biliyorum.
Şey mi? Programa mı?
Ha.
Mehmet Demirkol'u babam gibi seviyorum demiş Kaan Han.
Eyvallah. Eyvallah.
Saygılarını yollamış.
Abim gibi dese daha mutlu
Teşekkür ederim.
<laughs>
olurdum.
Yaşlandık artık baba, amca falan, onlar kabul artık, yapacak bir şey yok. Dede. Daha oraya dedeye gelmedik ama o da yakındır yani.
Yakındır evet. Aynen öyle oldu.
Evet, buyurun. Göksel Bey ile ilgili görüşlerinizi bir dinleyelim.
Ya dün
Ya da soru varsa soru alalım.
Soru çok yani, nasıl arzu
Sor abi o zaman.
soru alalım.
edersiniz?
Göksel Bey son dönemlerde hakikaten Türk futbolunun çok önemli simalarından bir tanesi biliyorsun.
Doğru.
Hem Kulüpler Birliği'ndeki rolü, çünkü Kulüpler Birliği hiç bu kadar aktif, bu kadar futbolun içinde, bu kadar futbolu yönlendiren, yöneten bir pozisyonda olmamıştı.
Rolü. Genelde para pul işlerine bakarlardı. Şimdi başka şeylere de bakıyorlar.
Bakıyorlar. Mesela hakemler konusunda bir takım projeleri var. Uzun süredir dün Göksel Bey onları da dile getirdi zaman.
Alıyorlar mı MHK'yi?
Ya öyle bir şey yok. Yani MHK'yi alıyor musunuz sorusunu birkaç kez sorduk. Hatta bizim gazeteci arkadaşlardan kim sordu? Mehmet mi sordu galiba ya da Murat sordu galiba. Ama verdiği yanıtı ben bir daha, yani hani MHK'yi alıyor musunuz? Şey diyor, biz diyor federasyonla diyor bu konuda işbirliği halinde bir şeyler yapmamız lazım diyor. Ve en sonunda şu noktaya gelindi. Önce diyor şu şeyleri bir yapalım. Hani eğitim meselesini, hakemlerle ilgili bir takım şeyleri var. Kulüpler Birliği'nin projeleri var.
Hakemleri geliştirelim.
O projeleri bir hayata geçirelim. Bu projelerin işte geliştirelim. İşte gözlemcilik sistemini daha bir genişletelim. Bir tane gözlemci hemen maçtan sonra rapor yazmasın. İşte bu daha bir detaylı bir kurul izleyerek Daha detaylı çalışılsın ve gözlemci raporları öyle hazırlansın. İşte hakemlerin sayısı, profesyonel hakemlerin sayısını artıralım. Prim sistemini geliştirelim. Yani her hakem, bu gözlemci raporları daha detaylı ve doğru gözlemci raporları sonrasında hakemlerin performansına göre ödeme yapılsın hakemlere gibi ve en önemlisi de bu video hakem sistemini de hayata geçirelim.
Para veririz.
Ondan sonra bir bakalım ne oluyor. Eğer olmazsa diyor İngiltere'deki sistem gibi diyor. Yani bir özel bir şirkete, ki bu yabancı bir şirket olabilir, güvenilir.
Hı hı.
İngiltere'de bu işi organize eden şirket olabilir diyor.
Oraya verelim bu işi.
Oraya verelim hakemlik meselesini diyor ve bu tartışmaları da bitirelim diyor. Bu tür çözüm arayışları var. Birçoğu da işte mantıklı ve hani dünyada nasıl ya şeyin Göksel Bey'in şöyle bir özelliği var. Dünyada nasıl yapılıyor, nasıl bitiyor bu işler, onları çok iyi takip ediyor. Ve ekibi çok iyi takip ediyor ve onları Türkiye'de de uygun olanlar, Türkiye sistemine uygun olanlarını hayata geçirmeye çalışıyorlar. Böyle bir yöntem uyguluyorlar. İhale meselesi tabii Aziz Bey'in hani yayına bağlanmak isteyip bir takım şeyler söylemesinin sebebi o yayındaki işte kur farkı, işte şeydeki gibi mi olsun, işte ihalenin yapıldığı tarih mi, şartname.
Ya esasında o para ne kadarlık para? Ne kadarlık paradan bahsediyoruz? 20 milyon, 25 milyon lira.
Ya işte şey diyor,
Yani kulüp başı 1 milyon liradan biraz fazla oluyor değil mi?
2 milyona yakın, 1 milyondan fazla bir rakamdan bahsediliyor ama Aziz Bey de diyor ki o zaman şey diyor, yarısı dolar ödemenin, yarısı Türk lirası olacak.
Hı.
O dolar ödemesi diyor ödendiği de 1 Haziran'da yapılacak ödeme.
Evet.
O zamanki kur geçerli olsaydı niye böyle yaptınız şartnameyi diyor.
Hı.
Göksel Bey de diyor ki bir önceki ihalede de şartnamede aynı madde vardı diyor.
Aynısı olmuştu.
Ve diyor öyle çok fazla alıcısı da yok ligin diyor. Dolayısıyla böyle bir uygulama yaptık.
Çok fazla mı?
Bir tane var. Yani <laughs> o da öyle bir savunma getiriyor. Dolayısıyla bu bir şey var.
Herkes biraz haklı.
Bütün kulüpler imzalamış. Sadece o hani şey içinde aradaki o kur farkından doğan o senin dediğin kulüp başına yıllık işte 1,5 milyon lira civarındaki rakam evet şartnameye uygun değil. Ama onun için de bu da diyor ki biz futbolun paydaşları olarak yayıncı kuruluşa da diyor. Çünkü diyor önemli bir yükün altına girdiler. Bizim zikrettiğimiz rakamı hayata geçirdiler. Bu rakamı verdiler.
Yani kimse vermese ne olacaktı? İkinci bir ihale açılacaktı. Daha düşük bir
Ne olacaktı bilmiyoruz tabii. Dolayısıyla da diyor ki biz de diyor onlara diyor böyle bir diyor şey yaptık diyor. Bir jeste bulunduk diyor.
jest.
Ve bunu diyor bütün kulüplerin şeyiyle görüşünü alarak yaptık. Herkesten de bu konuda imza topluyoruz diyor. Fakat Fenerbahçe Kulübü imzayı vermiyor.
Ne oldu? Niye gülüyorsun?
Abi yayında olduklarının farkındalar mı acaba diyor. Biraz diyor bize <laughs> diyor soru sorsak mı diyor.
Ha sor, sor abi.
Abi sordunuz anlatıyorum.
Ya anlatıyor abi.
Ne yapayım? Konu böyle bir konu.
Abi çok...
Bu kadar
Evet.
Çabuk sor, sor.
anlatın.
Az vaktimiz kaldı.
Tamam peki. Tamam sıktık.
Tamam.
Tamam. Tamam susuyorum.
Abi estağfurullah abi. Önce abi burada not almıştım.
Almanya'dan selamlar. Herkese selam söylüyor.
Aleykümselam.
NTV Spor Ferrari gibisin diyorlar. Daha çok futbol ağırlıklı ama Türk televizyonlarının en kaliteli spor programı için çok teşekkür ederiz diyorlar. Fuat Akdağ, Mehmet Demirkol seviyoruz diyorlar. Beşiktaş'ın sol bek transferi ihtiyacı yok muydu diyor bir kullanıcımız.
Ne güzel ya bak insanlar izleyiciler ya şu futbola gelin boş verin bunları diyorlar.
Ersan yerine Serkan Efe.
Güzel, evet, sağ olsun.
Beşiktaş'ın Ersan yerine bir sol bek alması gerekmez miydi diyor.
Ya bu transfer döneminde aradığın standartta oyuncu bulmak çok zor.
Evet.
Beşiktaş'ın kendine altyapıdan bir sol bek çıkarması lazım.
Tamam. Çok birikti diye abi peş peşe soracağım biraz.
Tamam, hızlı hızlı.
Biraz yabancı transferi fazla olmadı mı? Kayserispor biraz fazla transfer yapmadı mı diye bir soru var. Evet abi.
Bu transfer ya fazla
Oldu. Ya Kasımpaşa işte bu hafta muhtemelen hükmen yenik sayılacak.
transfer ne demek?
Yani şeyi bile sınırsız yabancı hakkını bile neredeyse, bu sınırsız yabancı var şu anda Türkiye'de.
Önce onu bir açıklamak lazım. Evet.
Onu bile aşmaya başladık. Abi Beşiktaş tartışmalı oldu.
Hakem
Gökhan İnler'in durumu.
Sınırsızı nasıl aşıyorsun?
Açtık abi işte Gökhan Ünler hani Türk statüsü falan. Ya bir durum, bir yanlışlık yok Beşiktaş'ın durumunda ama tartışma konusu olmaya başladı. Mesela gittiler Atıncı getirdiler sırf bu sebeple, oynatmak için değil, kadroda dursun diye. Yerli oyuncu bulamıyorlar. Halbuki amaç bu değildi.
Tunay Dönmez sormuş. Hakem hatalarının önüne video ligle geçilebiliriz.
O işte.
Ancak ligimizde her maç yapılan 30 faulün önüne nasıl geçeceğiz?
Heh, güzel. 30 iyi.
Yani devamını iyi getirmiş.
40, 40, 45 oluyor genelde.
Valla videolik uygulamasıyla hakem hatalarının önüne %100 geçeceğiz diye bir şey de yok.
Yok.
Ben öyle düşünmüyorum.
Minimize ediyorsun.
Çünkü o bak benim en korktuğum şey ne biliyor musun?
Ölümcül hataları minimize ediyorsun.
Şimdi önceki günkü maçta penaltı mı değil mi tartışılıyor.
Hala.
Nereden bakarak tartışıyoruz bunu?
8 ayrı açıdan bakarak. Bana görüntü yolluyorlar.
Bakarak tartışıyoruz.
Bak diyorlar dizden dönüyor. Bak bakıyorum bakıyorum el gibi geliyor bana.
Şimdi videolik uygulaması geldi.
<laughs>
Benzeri bir şey gelecek orada videolik hakeminin video hakeminin karşısına.
Evet. Tabii tabii.
Önüne. Evet.
O da öyle bir karar verecek.
Tabii.
Dolayısıyla bu önünde video var, hala yanlış karar veriyor diye tartışmanın şiddeti artacak.
Ya tenisteki Şahin gözü.
Şahin gözü.
Ya bu
Belki azalacak tartışmalar ama mevcut tartışmaların da şiddeti artacak.
yani bu bir tenisteki Şahin gözü değil neticede yani.
Değil.
Değil.
Temas var çünkü. Futbolda.
Abi sorar mısınız? Mehmet Erkut Aslan da Demba Ba döndü, faydalı olur mu? Diyor.
Ya Demba Ba'nın oynamaya başlaması muhtemelen Nisan. Yani Mart başında gelecek, takımla çalışmalara başlayacak. Geldiğinde 8 ay oynamamış olacak. Hemen takıma girmesi kolay olmayacak tabii. Yani bu yaşı da var. En iyi hani büyük muhteşem bir dönüş oldu Mart ortası. Dolayısıyla Demba Ba'ya şöyle bakmak lazım. Yani işte öyle, hani o da var. Yani temel bir unsur olarak bakmamak lazım.
Diyarbakır'dan sevgiler, saygılar, günaydın.
Beşiktaş'ın da buna böyle bir senin bakış açısına baktığını düşünüyorum.
Ha, öyle bakıyorlar. Öyle bakıyorlar, öyle bakıyorlar.
Diyarbakır'dan sevgiler, saygılar var.
Selamlar bizden.
Bir sürü yerden ara ara önüme geleni size. Bir de Adebayor katkı yapar mı?
Ya bak şöyle bir şey söyleyeyim.
Yani Muhammed Uzunbaş sormuş. Bir sürü soran var.
Çok negatif bir etki de yapabilir. Çok negatif bir etki yapabilir. Yani Abdullah Avcı kendisine bir sınav uydurdu diyeyim.
Ya Mehmet, Emre Belözoğlu örneğini burada kullanamaz mıyız?
Ama Emre istim üzerine gelmişti. Adebayor 2,5 yıldır adam gibi top oynamıyor.
Ama o da istim üstündeymiş.
Kim?
Çok istiyormuş.
Çok istiyordu. İşte oynadı Afrika Kupası'nda ayağına top değmeden bitirdi 3 maçı.
Muhsin Ertuğrul'un yazısı var abi.
Tamam işte, hayır,
Bir daha söyle.
Muhsin Ertuğrul'un yazısı var abi.
istiyor olması önemli yani.
Fanatik.
Biliyorum, okudum.
Ne var?
Muhsin Ertuğrul
Afrika Kupası Togo'da oynadı ya. Yani hiç yok gibi. İyi, umuyorum iyi olur. Yani çünkü çok iyi para verdiler. 1.3 bu sene, 2,5 önümüzdeki sene. Bütün Başakşehir dengelerini alt üst ettiler.
Adebayor'a kaç lira verildiği açıklanmadı.
Vallahi.
yazı konuşuluyor abi.
Şöyle dedi. Dün Göksel Bey programda şöyle söyledi onu.
Kapa bildirmiyorlar mı bunu?
Dur dur, şöyle söyledi. Bonservis hiç vermiyoruz.
Evet.
Transfer hiç vermiyoruz.
Evet.
Sadece maaşı olacak.
1,5 milyon euro
O da 1,5'a mı geliyor maaşı?
bu sene.
Yıllığı.
Önümüzdeki sene 2,5 milyon.
Yani yarım sezon.
Yarım sezonu. Yani tutarsa, olursa büyük kazanç. Olmazsa içeriği karıştırır çünkü sorunlu bir çocuk yani. Umuyorum yani bu sınavı iyi geçer.
Şimdi rakam Adebayor ismi için yanlış bir rakam değil ama.
Yanlış bir isim, yanlış bir rakam değil ama
Hı hı.
eğer kulüp hiçbir işe yaramazsa ya bu adama niye bu kadar para verdiler huzursuzluğu çıkarabilir. Bunları çok yaşadık.
Doğru.
Yayına gitmeniz lazım. Son iki soru.
Son soru.
Sercan Köse, Beşiktaş'ın yaş ortalaması sıkıntı olur mu? Hakan da Emre Can'ı beğeniyor musunuz Liverpool'da oynayan diye soruyor.
Emrecan standart görev oyuncusu. Yani ekstra 10 numaradan başladı, buraya geldi.
Ben beğeniyorum.
Sağ bek bile oynuyor. Standart bir oyuncu yani.
Beşiktaş'ın yaş ortalaması problem yaratır mı?
Beşiktaş'ın yaş ortalaması ve kiralık değil ama Türkiye standardında bakarsak yani Türkiye'de hani fark yaratacak oyuncu değil anlamında söylüyorum.
Standart bir oyuncu kötü bir şey değil yalnız bu arada. Onu da <laughs> açıklamak, anlatmak lazım. Hı hı.
Juventus istiyor zaten Emrecan'ı, değil mi? Bir de şey var. Neydi soru? Kiralık oyuncu fazlalığı esas.
Beşiktaş'ın yaş ortalaması.
Kiralık oyuncu fazlalığı yaş ortalamasından ziyade. Ya Beşiktaş'ın ne yapıp yapıp Şenol Güneş'i o mevki orada tutması lazım. <laughs> Beşiktaş'la ilgili yapılacak yorum budur.
Sorular çok fazla ama teşekkür ediyoruz.
Tamam, yayına gidelim. Yarın gene bağlanırız.
Yarın yayında görüşmek üzere.
Yakir'cim buyurun.